Kim daha güçlüymüş gör.
Hemen Nof'un killini çıkardıktan sonra Kuzur! <laughs> Line up.
Gördüğüm sırların seni güçsüz kıldı.
Zaman sağlanabilecek mi? Arkadan geliyor ama onu gören bir Siderex var. Kushner Magnitude'u yakaladı. Hala çözülemiyor ve paranoya çok etkili. Birebir de kaldı oyun.
Machineries.
Zaman onun lehine ilerliyor. Çarptığının farkında Kushner burada bir fake verdi. İçeri soldan çıkacak ve kazandı Machinery.
Machineries.
dört kill ile birlikte Rare'ı götürüyor.
Elimden kaçan olmaz.
Kesinlikle beklemeyeceklerdir bu arada. İlk temasa girildiğinde Nate çıkacak elinden ama öne doğru koşacak.
Oh!
Sağındaki önce vurdu, solu da vurdu Nireno. İnanılmaz bir oyun. Böyle olmamalıydı.
Yani Niron'u geçerken bir selam verdi.
Gücüme güven.
Double door çıkışına bıraktı. Kaçmaya çalışacak uzundan. Atex geldi. Krax. Oh! Krax! Neler yapıyor Krax?
Güne iyi başladık. Birinci, ikinci, üçüncüyü aldı. Dördüncüye de kaçırmadı.
Şok olacak bir durum yok.
Doğru gelecek. Rakip bakacak mı diye bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Laures bakacak mı? Baktı ve güzel bir headshot'la beraber round'u açıyor. Açı açı çıkacak. Laures'ten çok güzel bir headshot daha. Bu arada çok iyi crosshair placement'ı var. Bilmiyorum, fark ettin mi?
Evet, evet, evet.
Ee, çok iyi yerlere açı koyarak çıkıyor. Ve bir tane daha headshot gönderdi.
Oo!
Son oyuncunun da neler yapıyor Laures?
beş mermi. Oo! Lores!
Bıraktı şu an mouse'u, klavyeyi.
İnanılmaz!
Kutlamaya çıktı.